Evet, adım Güley Bilgi Abatay, yardımcı doçent doktorum. Psikoterapistim, aile terapistiyim ve sağlık alanında sağlıkçı olarak da hizmet veriyorum şu anda Sağlık Bakanlığı'nda. Bugünkü konumuz ön yargı ve algı, kendimizi algılamamız ve bu süreçte kendimize karşı bazı ön yargılarımızdan nasıl arınırız, kendi kendimizi nasıl en doğru şekilde algılayabiliriz ve kendi kendimizin nasıl terapisti olabiliriz? Bununla ilgili birazcık ipuçları vermeye çalışacağım sizlere. Özellikle gelişim döneminde olan, çocukluk, ergenlik döneminde olan ve gelecekte iyi bir, hani sağlıklı bir yetişkinlik evresi yaşamak isteyen, hayattan keyif almak isteyenler için kısa bazı özet kendi kendimize nasıl dokunuruzla ilgili küçük dokunuşlar vermeye çalışacağım. Kendimizi öncelikle nasıl algılıyoruz? Kim bize aslında ne olduğumuzu öncelikle anlatıyor. Düşünün ki anne karnındayız. Bazı sesler duyuyoruz. İşte ritmik kalp, annemizin kalp sesi ve işitme biliyorsunuz ki en erken kazanılan, en son kaybedilen duyudur. Anne karnında biz bu duyuyu kazanıyoruz, işitmeyi ve işitmeye başlamakla birlikte anne karnındaki seslere ve çevrede olup biten seslere karşı duyarlılık geliştirmeye başlıyoruz. İlk tanıştığımız sesler, sonrasında bize huzur verecek olan sesler. Bunlar neler? Annenin kalp ritmik sesi aslında ritmik seslere karşı bizim daha kendimizi güvende hissedeceğimiz sesler. Anne karnındaki işte bağırsak sesleri, uğultu ve hava sesleri aslında dışarıda rüzgarın sesi veya deniz dalga sesleri yine anne karnında ilk duyduğumuz ve bize güven veren seslerin bir devamı gibi. Biz doğduktan sonra da bu sesleri duyduğumuzda kendimizi daha güvende hissederiz, daha huzurlu hissederiz. Yine ilk doğduğumuz andan itibaren annemizin, çevremizdeki ebeveynlerimizin, bize bakım veren kişilerin bizimle ilgili algıları, bize bakış açıları, bizi değerlendirmeleri, işte güzelim, ne güzel bebeksin sen, sevecen bir yüzle bakmaları ki bunu biraz sonra video olarak size göstereceğim. Deney yapılmış. Anne ile bebek arasındaki ilişkiyi, hani sağlıklı bir ilişki nasıl olur ve sağlıklı ilişkide annenin yüz ifadesi ve duygulanımıyla bebeğin duygulanımı arasında nasıl bir paralellik olduğunu gösteren bir video, bir deney.
Annenin aslında duyguları, annenin orada bakım veren kişinin bebeğe bakışı, bebeğin kendini algılamasını sağlıyor. Kendini nasıl algılıyor? Değerli, güzel, özel, istenen bir bebek oluşu, o ortama sevgi getirmiş olması, o bebeğin hislerine, yani kendi duygularına yerleşmesini sağlıyor. Bunları yerleştiren bebek kendini hayatı boyunca aslında bu ilk algılarla birlikte değerli, önemli ve hayattan keyif alan bir birey olarak algılamaya başlıyor. Tam zıttı olan, istenmeyen, ağladığında öfkeyle karşılık verilen bebek, öfkeli tepki verilen bebek veya işte ihtiyaçları doyurulmayan bebek temel güven duygusunu alamıyor ve gerçek hayatta bu nasıl yansıyor? İhtiyaçları karşılanmayan bir bebek gelecekte de etrafına daha gergin, daha öfkeli, en ufak engellenmede, en ufak ihtiyacı karşılanmadığında daha tepkisel ve daha gergin bir şekilde tepkiler vermesini sağlıyor. Temel güven duygusu gelişen insan, yani çocuk bebeklik döneminde ihtiyaçları karşılanan, acıktığında beslenen, altı kirlendiğinde temizlenen, işte gazı olduğunda yumuşak dokunuşlarla, sevgi sesleri, sevgi içeren seslerle karşılık alan bebek kendini daha değerli ve önemsenen bir varlık olarak hissetmeye başlar ki ileride kendini değerli, işe yarar, kendini daha hoşnut hisseden bir birey olarak dönüşecek bunlar. Yani ön yargı kendimizle ilgili ilk algılamalarımızla başlar. Eğer ben kendimi doğru algılıyorsam, çevremden eğer sevilen, değer gören, önemsenen, yeterli, grup içerisinde kendini güvende hisseden bir birey olarak algılıyorsam, yetişkin evrede de kendimi değerli ve önemli hissetmeye devam edeceğim. Ama çocukluk döneminde 0-5 yaş özellikle kişiliğin gelişeceği dönemde kendimi değerli hissetmediğim bir ortamda yetişiyorsam, yetişkin evresinde de kendimi daha önemsiz, daha değersiz, işe yaramaz, ben olmasam da olur tepki, düşüncelerine sahip bir birey olarak algılamaya devam edeceğim. Peki kendimize karşı bazı ön yargılarla çocukluk döneminde gelişiyoruz. Okul öncesi evrede yetiştirildiğimiz çevrede eğer değer görmemişsek, önem verilmemişsek, Okul öncesindeki öğretmenim, ilkokuldaki öğretmenim benim için çok önemli figürler. Yani evden ilk çıktığında, ilk tanıştığı kişiler okul öncesi ve ilk öğretimdeki öğretmenleridir. Orada değer gören, başarılı olduğu hissettirilen, sevilen, işte hani doğru dokunuşlarla o sevgiyi hissettiren, saçı okşanan, omuzundan destek alan bir çocuk olmaya devam ederse evdeki o algısı değişmeye başlıyor. Ama orada da itelenen, kakalanan ve çok da değer görmeyen bir çocuk şeklinde çevresel etkenlerle algılanıyorsa kendini nasıl algılamaya devam eder? Ben önemsizim, ben değersizim, ben olmasam da olur algısı devam ediyor. Geliyoruz ergenlik evresine. Ergenlikte aslında ikinci doğum dediğimiz anne karnından çıkıştan sonra bir de artık yetişkinlikle çocukluk arasındaki bir geçiş evresinde olan ergenlik evresi bizim ikinci bir doğumumuz. Burada da artık kendimi algılamaya, tamam çevrem böyle algıladı ama ben utangaç, çekingen biriyim ama bundan sonrasında daha farklı olmak istiyorum ve bununla ilgili ne yapabilirim? Bu şekilde davranan insanlarda ne fark var? Bu şekilde kendi özgüveni olan, kendini yeterli hisseden bireyde ne farklılıklar var? Nasıl davranıyorlar? Nasıl rahat davranıyorlar? Onları gözlemleyip değişim için bir fırsatım olan bir evre. Bunu doğru yakalar ve bu dönemde bir ivme katarsak bireyin gelişimine, gelecekte kendini daha değerli hissetmesini sağlayabiliriz. Diyelim ki o evreyi de geçirdik ve yetişkin bir evredeyiz. Yetişkin olduk ama içimizdeki çocuk hep ağlıyor, sızlıyor. Ben değersizim, ben önemsizim, işte bana değer vermiyorlar, amirim bana yeterince önem vermiyor. Yola çıkıyorum, trafikte bana yer vermiyorlar, öfkeleniyorum, kızıyorum. Buradaki öfke ve kızgınlık aslında çevresel koşullardan çok kendimi algılamamla alakalı. Eğer ben kendimi değerli hissediyorsam insanlara yol veririm, onların verdiği yolu teşekkür ederek alırım. Trafikte en belirgin, mesela kişiler arası ilişkilerin en belirgin gözlemlediğimiz yansıyan tarafı trafik. Trafikte bir bakarsınız karşınızdaki kişi her şeye sahip olabilir, son model bir araca sahip olabilir. Her şeyi çok lüks olabilir ama çok kızgın bir şekilde yol alıyor. Kimseye yol vermiyor, kimseden yol istemiyor, kimseye bir talepte bulunmuyor veya öfkeli bir şekilde, hani yol veriyorsa bile öfkeli bir şekilde veriyorsa, bu aslında kişinin kendiyle kavgasıdır. Yani çevresiyle değil, daha çok kendisiyle barışık olup olmamasıyla alakalıdır.
Yol veriyorsunuz, yol verirken gülümseyerek ve elinizi hani yolu göstererek vermek arasında geç geç veya işte şu şekilde hareket ederek yol vermek arasında fark var. Yani birine bir şey sunuyorsunuz ama bunu severek veriyorsunuz veya birine bir şey sunuyorsunuz ve istemeyerek veriyorsunuz. Bu benim karakterimle alakalı. Yani benim çocukluğumdan gelen, ergenlik döneminde yaşadığım, bana çevrenin verdikleriyle benim bunları sindirip çevreme yansıttığım algılamalarla alakalı. O yüzden bence öncelikle kendimizi doğru algılamakla başlamamız lazım. Benim yapabildiğim, kendimde değer verdiğim, bugüne kadar emek verip de başarılı olduğum şeylere odaklanıp yapabildiklerimden yola çıkarak yapamadıklarımda da hata payımın olabileceğini, bu dünyada birisi bir şey yapabiliyorsa, başarabiliyorsa benim de başarabileceğimi gözlemleyerek kendimi algılamam gerekir. Hatasız kimse hatasız değildir. Herkesin hata yapma hakkı vardır. Benim de hata yapma hakkım vardır. Bundan öğrendiğimle bundan sonrasında ne yapabilirim? Ona bakıp hayatıma devam etmeyi öğrenmem gerekiyor. Aslında kendi kendine terapide en önemli şey kendimi doğru algılamak, çevreni, mesela şöyle söyleyen insanlar var, işte benim kafam matematiği basmaz, benim kafam işte kitap okumayı sevmem. Bu tamamen bir algıdır. Zaman içerisinde birileri bana demiştir ki sen Türkçeden anlamazsın, sen okuyamıyorsun ya da ilk öğretimde özellikle sen matematikten anlamıyorsun denen çevresel konuşan bireyler var. Ve bu konuşan bireyler benim aslında kendime olan algımı geliştirmemi sağladı. Ve ben bunu algılamaya devam ediyorum ömür boyu. Burada kendime şunu sormam lazım. Ben bu düşünceyi kimden emanet aldım? Bu benim düşüncem mi? Yeterince kanıtım var mı? Tabii bunu algıladıkça işte matematiğe, Türkçe'ye ya da işte okumaya olan ilgim azalacak. Yapamıyorum zaten. Ve bu algıyla ben yoluma o şekilde devam edeceğim. Bu algıyı değiştirmek için eğer bu dünyada birisi bir şeyi çok iyi yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Çünkü aynı beyin yapısı, aynı fiziksel yapı, aynı nöron sistemi, aynı hani gözler, işitme, dokunma, bütün duyularımız aynı. Temelde aynı olan şeyin üstüne sadece algılamamız, ben bunu yapamam, ben yetersizim, ben beceriksizim, ben beceremem duygusu eklendiğinde aslında yapamıyoruz. Yapabilmemizi sağlayan tek şey kendimizi olabileceğimiz noktaya çekmek ve kendimi daha iyi algılayabilmek. Yapabildiklerimden yola çıkarak yapabileceklerimi gözlemlemek. Bu da kendimize olan ön yargıdan arınmada birinci adım olduğunu düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.